Bir dakikadan herkese merhaba. Bugün geçen yaz filmini konuşacağız. Ama öncelikle kanalımıza abone olduğunuza ve bildirimleri açtığınıza emin olun. Geçtiğimiz yaz filmi bizleri henüz dünyanın cep telefonlarımıza sığamadığı 90'lı yıllara ve daha da önemlisi o yıllarda geçen bir yaza davet ediyor. Çocukluktan yetişkinliğe adım attığı o yaz boyunca peşine takıldığımız Deniz ile hafif eğlenceli bir tatil geçirmemizi sağlıyor. Ancak hikaye hiçbir zaman nostaljik anılarla karışık hafif bir yaz esintisinden öteye gidemiyor. Yan karakter ise cinsel uyanışını yaşayan bir gencin bakış açısından sıyrılmıyor. Silsile, Annemin Yarası, Aile Arasında, Yarına Tek Bilet gibi yapımlara imza atan Ozan Açıktan'ın yönettiği ve senaryosunu Sami Berat Barçeli ile birlikte kaleme aldığı Geçen Yaz'da Deniz anladığımız kadarıyla her yıl olduğu gibi yine yazı geçirmek için ailesiyle yazlıklarına gidiyor. Çocukluğundan beri birlikte büyüdüğü arkadaş grubuyla yeniden bir araya geliyor ve birlikte keyifli bir yaz geçiriyor. Ancak bu yazın bir farkı var. Fatih Şahin'in canlandırdığı Deniz, çocukluktan ergenliğe adım attığı bu dönemde ablası Ebru'nun arkadaşı Aslı'ya beslediği hislerin farkına varıyor. Aslı ise Deniz'i kardeşi gibi görüyor. Bütün bir yaz boyunca Aslı'ya büyüdüğünü kanıtlama çabası içerisine giren Deniz'in mücadelesini izlerken büyümenin etkisiyle grup içerisinde değişen dinamiklere de şahit oluyoruz. Tüm bunları izlerken anılarda yolculuk yapıyor, keyifli bir yaz tatili yaşıyoruz belki. Ama bu tatlı yolculukta hep beklediğimiz kendisini farklı kılacak dönüşü hiçbir zaman almıyor film. Herkesin üzerinden yıllar geçse de anlatmaya doyamadığı, bazen bir kokunun tetiklediği, bazen de bir arkadaşa rastlayınca anımsamaktan hiç vazgeçmediği bazı anılar vardır. Tam da bu anılardan birini ekrana taşıyan Geçen Yaz aslında niyetini her haliyle belli ediyor. Yazlığa giden yolda başlayan film, hikayenin odaklandığı macera biterken, yani yazlıkta gerçek hayatın sorumluluklarına geri dönerken son buluyor. Kendisine odaklanmak üzere herkesin hayatı boyunca yüzünde bir gülümsemeyle anımsayacağı bir dönemi seçen film, o dönemi aynı anılarımızdaki gibi canlandırıyor. Çocukluk arkadaşlıklarını, parıldayan güneşi, kumsalı, denizi, yaz aşklarını, ilk aşkları, kısaca her şeyi hatırlamak istediğimiz gibi sunuyor. Sinematografisiyle öne çıkan film, samimiyetini yakalamasını sağlayan diyalogları ve Deniz'in bakış açısının tüm naifliğiyle ele alıyor olmasıyla kendine has bir ton yakalıyor ve böyle anlarla hayat buluyor. Fakat hikaye süresince olayların gidişatı daima tahmin ettiğimiz yolda ilerliyor. Hatta Deniz'in Aslı'ya yeni tanımaya başladığı arzularıyla baktığı bu anlar bile tekrara düşüyor. Bu tahmin edilebilirlik filmin özellikle başlarında samimiyetini ve komedisini destekliyor. Fakat hikaye ilerledikçe seyirci olarak yeni bir şey aramaya başlıyoruz. Bu noktada devreye sokulan sitenin yakışıklı, tehlikeli ve daha da önemlisi Aslı ile birlikte olma ihtimali çok yüksek olan Hovarda çocuğu Burak, klişelerden oluşan güvenli bölgede ilerleyen gidişata yeni ve beklenmedik bir dönüş kazandırmak için yeterli olmuyor. Herkesin özlemle andığı bir döneme odaklanan film adeta kendisiyle bu büyüyü bozmamak adına bir hayal kalkanı inşa ediyor ve bu kalkanın içerisinde en azından yaz bitene kadar gerçek hayatın sıkıntılarına, acılarına dair bir şeyin sızmasına izin vermiyor. Bütün karakterler neredeyse aynı ekonomik sınıflara mensup hayatlar yaşıyor.
Geçmişte yaşadıkları travmaların derinliklerine genellikle inilmiyor ve karakterlerin hayallerinin paramparça olduğu anlarda bile yaz bir şekilde devam ediyor. Bir iki detay dışında film güzeldi diyebilirim. Filme ön yargıyla başlamıştım fakat en baştaki boğucu havanın sonradan dağılması sevindiriciydi. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.